Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir takipçimle şey yapacağım, V S atacağım. Aç neymiş? Enerji içeceği falan diyor. Tor yağmuru. Aa, şunu açık bıraksak diyelim, enerji içeceği. Öfkeli robotu da açık bıraksam. Ne oluyor şimdi? Hadi başlayak. Hazır tek. Çek. Bakalım o mu yenecek, ben mi yeneceğim? Fazla iyi oynamıyordur arkadaşlar. Şimdi ben bunları açtım ya, ne olacak arkadaşlar? Oha. Her şeyin şeyi değişmiş lan. Oha. Kötü mü olmuş acaba oyun? Hadi. Aga be. Birazcık kötüsün. Ama toparlarsın diye düşünüyorum. Abi. Oto mu basıyorsun? Ciddi misin sen? Oto basmıyordur inşallah. Lan. Arkadaşlar ya. Oyun iğrenç olmuş ya. Böyle bir iğrençlik yoktur oyunda ya. Arkadaşlar bu oyunu felaket. İğrenç yapmışlar oyunu arkadaşlar. Ya bir git ya, zaten kötü olmuş oyun. Silesim geliyor arkadaşlar ya oyunu. Çok kötü olmuş arkadaşlar. Böyle bir iğrençlik yok oyunda ya, söyleyeyim. Arkadaşlar. Şunları da kapat ya. Kötü olmuş zaten oyun. Kapalı kapalı. Ha, hızlı savaşçılar falan. Aa, süper dolum açık olsun ya. Ha, hadi başla. Arkadaşlar doğunca bir de şeyiniz de kötü oluyor ya. Vallahi çok iğrenç olmuş oyun, ben söyleyeyim. İğrenç ötesi olmuş ya. Hayır. Ah be. Ne oldu lan? Allah'ım ya. Çok kötü oyun ya. Böyle bir iğrenç ötesi. Aksesuarlarını boşa harcasan. Ben de harcıyorum zaten. <laughs> Yeniliyorum. Zaten oyun çok kötü olmuş arkadaşlar.
Yeni fark ettim ben de arkadaşlar. Ah be, yenildik. Surge'yi iyi oynayamıyorum ki ben. Lan nereye girdik ya? Hı. Ne oynasam? Şunu oynayayım. Hadi başlayalım. Başlayalım, başlayalım. Botları kapatmak çok güzeldi ama bunları yani bir değişik ya. Çok kötü olmuş oyun. Bayağı bir kötü. Hadi. Ne çok iğrenç ötesi olmuş oyun, söyleyeyim ben arkadaşlar size. Abi ne yapıyorsun orada, gözünü seveyim ya. Hadi git. Topu tut. Hmm. Ben yapma yapacak bir şey yok arkadaşlar. Öldün. Ben dokunmuyorum bile arkadaşlar. Şimdi şekilli bir gol atayım mı arkadaşlar? Kalkandan çıksın arkadaşlar. Aa, yanlış bir şey yaptım. Of. Kalkandan bir çık. Çok güzel bir şekilde gol atacağım. Aga be. Buna da yemezsin be. Mortis oynayacağım. Hadi başlayalım. Video on dakika olsun arkadaşlar, bitireceğim. Zaten. Ya abi gözünü seveyim. Niye hep benim seçtiğim karakterlerle oynamak zorundasın ki? Hadi. Ölüyorum ya ben seni. Lan! Aga, aksesuar bastı. Ben çocuğa acıyorum ama o bana acımıyor. Nasıl bir mantıksa. Neyse. Abi yanlış kullandım şeyde ya, ultiyi de. Nasıl bir mantığım varsa benim de. Anlamadım arkadaşlar mantığım. Uf, arkadaşlar ya. Nasıl bir şey yapmışlar. Al ya. Ne güzel ölünce arkadaşlar geri doğunca şey yapıyorlar.
Sayacağız arkadaşlar şimdi kim yendi diye. Amber'ımı alıyorum arkadaşlar. Bir saniye, kaç kaç. Bir yenildim. İki yenildim. Ee, on bir dakika önce, dokuz dakika önce. Arkadaşlar ikiye iki şu anda. Şunları saymıyorum arkadaşlar. Daha önceden de V S atmıştım. Köksal Y T ile. ikiye iki şu anda arkadaşlar. Bakalım durum kaç kaç olacak. on dakika olunca bitireceğim arkadaşlar maçı ve kimin yendiğini göstereceğim. Aga. Ya abi ciddi misin sen ya? Arkadaşlar o bana acımıyor ve ben de ona acımayacağım. Niye acıyım ki? Acımak mı acımak yok arkadaşlar. Hadi öl. Kendi kaderinde öl. Aga be. Lan atamadım. Ay çok güzel aksesuar bastın ya. Şöyle bir şey yapabilir miyim? Böyle girer mi? Girmedi. Of, çocuk ölmeye bayılmak sandı. Ciddi misin ya? Şu anda üç iki galiba. Evet arkadaşlar, videomuz devam ediyor. Daha yeni durdurmuştum. Şimdi devam ediyor. Hadi başlayalım. Dur lan, yanlış şeyi seçtim. Ha doğruymuş. Hadi. Hadi. Ha çıktı. Niye çıktı anlamadım arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, o da çıktı. Videomuz bu kadardı. Neden çıktı bilmiyorum. Benim gitmem gerek diyor. Amber oynama falan diyor. Hesaplaşma aç diyor. Anlamadım arkadaşlar. Ne bileyim arkadaşlar işte ya. Neyse arkadaşlar, oyunda hala rahatsız etmede biriyle oynuyor. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar da. Daha fazla bu tip videolar için e, kanalıma abone olun, like atın ve yorum atın. Yorum atanların kalp bırakacağım arkadaşlar. Bir de oyuna girmiş ya. Bir de oyuna girmiş. Ciddi misin ya? Hem benle video çek diyor arkadaşlar. Hem de şey yapıyor, anlamadım ki.
Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Daha fazla bu tip videolar için videoya like atın, abone olun, yorum atanlara kalp bırakacağım. Görüşürüz ve bye bye.